Sen nereden buldun burayı?
Konuşmamız lazım Sanem.
Git buradan. Yoksa polis çağıracağım.
Çağır Sanem. Çağır. Çağır. Ne diyeceksin Sanem? 6 yıldır kızımı babasından köşe bucak saklıyorum. Kendi kinim yüzünden ikisini de kurban ediyorum. Böyle mi diyeceksin?
Bunların sebebi sensin.
Ne yaptım ben Sanem? Ölüme engel olamadığım için bütün bunlar öyle mi?
Hayır. Öğrencilerini çocuklarından üstün tuttun diye. Ben yavrumun acısını çekerken...
Ben akıl hastanesinde Sarp'ın ölü bedenini, donuk gözlerini aklımdan çıkarmaya çalışıyordum.
Ben yavrumu sana öpüp koklayıp gönderdim. Sen bana onun cenazesini getirdin.
Onun yerine ölemediğim için hep nefret ettim kendimden. Sırf kızımı bir daha görmek için, bana baba dediğini duymak için yaşadım. Ama sen Sarp'la beraber hepimizi gömdün. Niye? Çünkü vicdanına gücün yetmedi. Sarp o gün niye benim yanımdaydı?
Neden?
Acil toplantıya çağrılmıştın. Gitmen lazımdı. Sarp'la ilgilenemezdin. Şimdi ben de seni mi suçlayayım? Sarp'ın ölümünden seni mi sorumlu tutayım? Kendi vicdanımın yükünü senin omuzlarına mı yükleyeyim? Ne yapayım?
Defol!
Sanem! Tamam. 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 Gidiyorum. Gidiyorum. Ama şunu bil. 6 yıldır her gün kızımı arıyorum. Kızımın bana baba dediğini duymadan canımı alsan vazgeçmeyeceğim. Duydun mu Sanem? Canımı alsan vazgeçmeyeceğim. Anladın mı beni? Ona sarılmadan ölmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.